Bayanmış diyor. Oğlum baksanıza havaya Allah için. Şunun güzelliğine bakar mısın?
Kara mizahkar.
Ah ah dışarıda bak.
İzmir gibi birader.
Aynen Atakum'a şey diyorlar zaten. Samsun'un İzmir'i. Alakası yok İzmir'le bak değil mi? Birader şeyi soracağım ya. Sizin de şehrinizde vardır. Bu gençlik parkı mı? Yok gençlik parkı. Gençlik binası mı diyorlar. Ne diyorlar oraya ya? Gençlik.
Anadolu Gençlik Derneği mi?
Diyor dernek değil lan. Bak şu karşımda kocaman bina var. Gençlik merkezi. Ha. Ne oluyor lan orada? Hiç genç olmadığım için giremedim. Aynen gençlik merkezi. Genç olduğum için hiç giremedim. Ne oluyor içeride? Ne dönüyor? Bayağı büyük bir bina çünkü yani.
Vallahi hiç gitmedim ben.
Kim gidiyor oğlum buraya o zaman? Bu binayı kim açtı amına koyayım? Kim için açtı? Gitsenize ne oluyor? Haber verin gidin de. Sikiş mi?
Dua falan okuyorlardır ha.
Dua mı? Yok lan öyle camiye benzer bir yer.
Abi devletin mi yoksa özel şahısın falan mı?
Devletin ya. Bayağı gençlik merkezi. Teen topluluğu. El sanatları, spor dalları. El sanat. Ha. Gidelim. Ben de gideyim. Öğretmen, öğretim görevlisi olarak.
<laughs>
<laughs> Bakın beyler böyle yukarıdan aşağı bak. <laughs> Amına koyayım.
Bak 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 bak. Ya chatte yine kaşınan var.
<laughs> Ne oluyor ya?